Birsen nasılsın Birsen? İyi misin? <laughs> Gülüyor maşallah.
AK Parti Çorum Milletvekili, Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Sami Ceylan, 4 engelli vatandaşın daha tekerlekli sandalye isteğini yerine getirerek yüzlerini güldürdü.
Güzel, istediğimiz gibi yapmışlar.
Evet, Allah razı olsun. Çok güzel olmuş.
Burada ben muhtarımıza da teşekkür ediyorum.
Tabii biz de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Sizlerle ilgileniyor.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Amin.
Sayın Cumhurbaşkanımıza dua edelim inşallah.
İnşallah, inşallah. Biz her zaman ona dua ediyoruz. Bir sen ne diye bilsen.
Üzerine.
Ben diye onu diye görüntülü diye bu Cumhurbaşkanımla görüşmek de istiyorum diyor. Allah nasip ederse diyor.
Güzel, onun için ölüyor.
Onun için ölüyor.
O da olur inşallah.
İnşallah, inşallah. Onun için bayağı bir hasta dedim de sabaha kadar ağladı. Buna bir şey olacak diye. Bir sen öyle şey çok şey.
Görüşürüz inşallah.
İnşallah görüşürüz. Allah razı olsun.
Vekilim, Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Mahallenin her sorunuyla ilgileniyorsun.
Allah razı olsun Sayın Vekilim.
Allah razı olsun.
Sağ olun Sayın Vekilim. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Eyvallah, sağ olun.
Sağ olun.
Oo, oğlum nasılsın, iyi misin? Sade Eren. Ay maşallah, ay maşallah. Allah bağışlasın. Abdülkadir Bey, Allah bağışlasın. Ay maşallah. Ne güzel çocuk böyle. Muhtarımıza da teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, bizi vesile oluyor. Sadi yavrumuza bu hediyemizi kabul ederseniz memnun olurum.